Güzel memleketim Samsun'dan hepinize selamlar. Bugün annemin de kayınvalidesinden öğrendiği yöresel bir lezzeti tanıtmaya geldik sizlere. Tabii annem evlendiği ilk yıllarda kayınvalidesinden öğrenmiş bu lezzeti. Sonrasında da yıllarca yapa yapa artık annemin en sevilen, en çok istek alan tarifi haline gelmiş. Çocukluğumdan hatırlıyorum. Uzun zamandır böyle mahallede patates dolması yapılıp yenilmediyse annemi ararlardı ve Nurcan abla epeydir yemedik. Hadi bir patates dolması yap bize de bir toplanıp yiyelim diye. Özellikle patates dolması yemek için bir araya gelinirdi. Bu arada annem lahanaları yazın alıyor, haşlıyor ve buzluğa atıyor. Kışın olan lahanalardan güzel olmuyormuş. Onlar çok damarlı oluyormuş, öyle diyor. O yüzden yazın olanları haşlayıp buzluğa atıp bu şekilde kışın da yapabilirsiniz. Sanırım tarifin en zor kısmı patatesle bulguru karıştırdığımız, böyle ezdiğimiz kısım. Orada bayağı bir bilek kuvveti gerekiyor. Orada biraz minik kardeşimden destek aldım. Sonrasında içini biraz bol tutarak sarma işlemini de tamamlıyoruz. Üzerine tereyağı parçaları koyup fırına veriyoruz. Fırında 200 derecede yaklaşık 1,5 saat üzeri iyice kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Tabii yanına yine en çok çay yakışıyor. Bir önemli noktası da bol tereyağı. Bolca tereyağını eritip üzerine döküyoruz. Ve sıcakken servis ediyoruz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Eğer denerseniz beni de etiketlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.